Çok ilginçtir o. İbn Rüşd'ün Avrupa ile ilişkisi, İbn Rüşd'ün Doğu İslam'ıyla Doğu İslam'ıyla ilişkisi ya ayrı çok birbirine ters ya.
Doğu ile ilişkisinden daha fazla.
O bile bir işaret değil mi? Adam bin yüz doksan altıda falan ölür zannediyorum.
Evet.
Emin değilim ama veya bin iki yüz altıda ölür. E şimdi adam on ikinci yüzyıldadır ve Doğu dünyası İbn Rüşd'ün farkında bile değildir.
Evet.
Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Ama o sırada İbn Rüşd üzerinde, İbn Rüşd'ün eserleri hemen o tarafta çevriliyor ve kavgalar veriliyor, kavgalar.
Evet. Hem ne kavga. Adamlar öldürülüyor ya.
Ne kavgalar veriliyor?
<laughs>
<laughs> Siyasi kavgalar veriliyor, kelami veya teoloji kavgalar veriliyor. Burada kavga mavga yok artık burada.
Evet, doğru, doğru.
Daha Moğol istilası başlamadı. Moğol istilası yok ortalıkta. bin iki yüz bilmem kaçlarda.
Doğru, doğru. O Moğol istilası yüz sene sonra.
Ya yani onun için hiç oralara girmeyelim.
Paris Üniversitesi birbirine giriyor ya. Bu İbn Rüşd yüzünden.
Hı hı.